Anne çabuk yemeği pişir. Bak dede çabuk bana ekmek ver. Çok acıktım, çok çok.
Meryem ne oluyor? Niye acıktın?
Oruç tutuyorum, bayılacağım resmen.
Abo bayıldın mı?
Ya dede çok acı.
Abo bunu senin öğretmenine de göstereceğim. Meryem böyle attı kendini diyeceğim. Meryem'e yemek yok şimdi. Biz, biz yedikten sonra vereceğiz sana yemek.
Hayır.
Sen acıkmadın ki.
Acıktım.
Yok canım.
Acıktım.
Gördün mü nasıl oluyor acıkmak? Ya gördün mü? Müslümanlar fakirlere yemek götürmeliler. Açlara yemek dağıtmalılar.
Acıktım da acıktım.
Hiç de acıkmadın. Acıkmış gibi durmuyorsun.
Acıktım da acıktım. Çok acıktım.
Yok canım. <laughs> Kalk masayı ye kalk.
Masayı mı? Onun hiç tadı yok.
Tahtayı ye hadi. Hadi.
Hayır, ekmek yiyeceğim.
Ha, kalk. Dedene göndereceğim şimdi Mustafa dedene. İzlesin bakalım nasıl oluyor acıkmak.
Ya!